Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Barış kardeşimin damına çıktım. Güvercinlerini çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar dama çıktım, tam kuşlarını açtım, video başlayacaktım. Şöyle görünüyor değil mi arkadaşlar? Şuraya bir şey kondu. Garip kuş kondu arkadaşlar. Kuşlar da uçtu arkadaşlar. Şu anda bu kuşu inmesini bekliyorum arkadaşlar. İnmesini beklerken de bunu videoya da alayım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, duvarın üstünde güzel bir kaçak kuş arkadaşlar. Bizim kuşlar da şöyle uçuyor, inecekler. Gel gel gel. İndiler. Bizim kuşlar da indiler. Evet, bizim kuşlar da indiler arkadaşlar. İniyorlar. İndiler. Ben şöyle biraz yem atayım arkadaşlar. Görüyorsunuz kuşlarımız iniyor. Şöyle birazcık yem atayım arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kuşlar inmiyor. Tok galiba kuşlar arkadaşlar. Gel gel gel. Gel gel gel. Hadi. Bir tanesi inse hepsi inecek de kuşlar inmiyor arkadaşlar. Gel gel gel. Gel gel gel. Şöyle size kaçağı göstereyim arkadaşlar. Bir yuvaya bakayım, hani yuvada kırpık kuş var mı diye. Hayır, yuvada kırpık kuş yok arkadaşlar. Kuşlar burada. Gel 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 gel. Yere bir sürü yem attım ya, inmiyor hiçbiri. Gel gel gel. Hadi. Gel gel gel. Başka zaman kuşların önüne azıcık yem atsa arkadaşlar hepsi birden üşür. Ama şu anda garip kuş geldi arkadaşlar. Nedense kuşlar inmiyor. Gel gel gel. Hadi. Gel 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 gel. Ben şöyle bir geri çekileyim de. Gel gel gel. Kuşların biri inse topunu yiyecek de kuşlar inmiyor. Gel gel gel. Şu kuyruğu kırpık uçan bizim mi acaba? Bir tane kuyruğu kırpık beyaz güvercin uçuyor da galiba o da bizimki, bilmiyorum da neden. Çünkü arkadaşım kadroyu bayağı değiştirmiş. Evet, bu da bizim arkadaşlar. Şu kuşlar kimin ya? Kuş oynatıyorlar.
Kuşlarımız tek tek indi mi? Havada daha kuş var mı bilmiyorum da ben şöyle bir bunları çağırayım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Allah Allah arkadaşlar, bu şans mı? Ne ya? Normalde kuşlara bir avuç yem atsam üstüne düştüler. Şu anda garip kuş geldi diye kuşlar yere inmek istemiyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hayda. Şans mı ne bu ya, anlamadım ki. Yere kaçak kuş inmiş, bizim kuşlar aşağı inmiyor. Gel gel gel. Kuşlar inmek istemiyor arkadaşlar. Bunu ben de anlamadım. Şöyle ben bir kaçağımıza bakayım. Hala yerinde kuş. Güzel böyle arkadaşlar. Şöyle size bir net göstereyim de rengi böyle arkadaşlar. Grimsi bir renk. Görüyorsunuz kuş biraz ayaklandı. Geri çekeyim. Kuş bayağı iri bir kuşa benziyor arkadaşlar. Bayağı burunlu bir kuşmuş. Bizimkiler ise ya inin ya uçun, anlamadım ki sizden bir şey. Uçun ya, inmiyorsanız uçun. İnmeye gönlü olmayan uçsun kardeşim. Madem inmeye gönlünüz yok, uçun gidin o zaman. Kuşları şöyle uçurdum arkadaşlar, ürküttüm. Bakın şu kuş da hala burada arkadaşlar. Kuş yere inecek de bizimkiler inmiyor. Şöyle bizimkiler biraz uçsun, yorulsun arkadaşlar. Ondan sonra inerler. Neyse size şöyle güzel bir uçum videosu çekeyim arkadaşlar. Bizim kuşlar gitti. Yan komşunun kuşuna çarptı arkadaşlar. Kuşlar bayağı bir karıştı. Hiç iyi olmadı bu. Bu sefer bizim kuşlar eğer inmeye kalksa bile komşunun kuşu şey yapmaz. Onlar şey yapmaz. Yere indirmez. Peşinde sürükler. Şöyle bizimkiler inse de gel gel gel. Hadi. Arkadaşlar kaçağımız burada da. Maalesef bizimkilerin inmeye gönlü yok.
Gel gel gel. Şöyle ise komşuların kuşlarını çekeyim arkadaşlar. Bizim yan komşularımızın hep güvercinleri bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada kaçak tutmak hemen hemen imkansız gibi arkadaşlar. Çünkü her yer kuştu arkadaşlar. Ve hepsinin damında hi-, arkadaşlar hiç yoksa en az bir kırk ya da yetmiş kuşun üzerinde ku-, kuş var arkadaşlar. Bizim kuşumuz on on iki tane. Diğer kuşların damında bayağı bir kuş var. Bizimki az arkadaşlar. Normalde bizimki de çok da arkadaşlar ama <laughs> maalesef tutulan oldu, kaçan oldu, hastalanıp ölen oldu. O yüzden kadromuz şu anda bu. Gel gel gel. Gel gel gel. Hadi mübarek delirmeye gönlünüz yok mu ya? Gel gel gel. Birisi ıslık çalıyor arkadaşlar. Kuşlar inmesin diye neyse yere kumrular indi. Ben şöyle geri çekileyim. Bizimkiler neyse. Heh, seki atın kendinize şöyle güzel bir şekilde. Aferin. Aferin aferin. Seki atın, seki atın. Atmayın oraya, atmayın. Neyse. Dört kuş kendini oraya attı, sorun değil. Çok şükür indi. Kuşlarımız yere gelmeye başladı. Arkadaşlar kuşlar o kadar şey olmuş ki ürkek. Kumrudan bile korkuyor arkadaşlar. Şöyle gelsin kuşlarımız. Şu kaçağımız da hala yerinde, şöyle göstereyim. Biraz kuş ay- ayaklandı gibi. İnşallah kaçak gelir de video esnasında tutmak nasip olur. Gel gel gel. Hayda, kuşun gelme şeyi yok ya, gönlü yok arkadaşlar. Hala yerinde. Arkadaşlar bu büyük ihtimalle ben kaçak diyorum ya. Hani bu biraz arkadaşlar yaşlı kuş arkadaşlar. Yani tahminimce bu birisinin sağlam bir kuşu da öyle kuş artık yoruldu mu kendi bıraktı, şans eseri mi indi bilmiyorum ama kanadı da yarım arkadaşlar. Ya bu kuş ya kaçak ya da birinin sağlamı bilmiyorum da yani kuşun şu anda duruşu, pozisyonu hiç dama gelecek gibi değil. Neyse ben biraz kuşlara yem atayım. Gel gel gel. Şöyle elime yem aldım biraz. Gel gel gel. Şöyle ortalara atayım da kuş görsün. Kuşun gelmeye mecalı bile yok arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
Gel gel gel. Hayır ya, yok arkadaşlar. Bu kuş dediğim gibi bu garip değil. Bu birinin sağlam kuşu. Böyle kuşun biraz yaşı olduğu için kanadı da yarım arkadaşlar, ya kuşu zorlamışlardı ya da bu kuşu bir yerde bırakmışlardır. Yorulduğu için kendini buraya attı. Bu kuşu birisinin sağlamı öyle. Garip kuş değil. Garip kuş olsa beş dakikada iner. Bu garip değil. Birinin sağlam kuşu. Şöyle bir daha göstereyim size kuşu. Yerinde şu anda. Neyse o, o kuş şeyde dursun, orada dursun. Biz bizimkilere dönelim. Şu anda damda kaç kuş var onu bir sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, bir. Şu anda buradakiyle birlikte on bir tane kuş var. Damda en son çıktığımda on ikide hangi kuş eksik? Beyaz kuş eksik arkadaşlar. Benim videolarda paşa diye sevdiğim kuş yok. Allah Allah, kuşa ne olmuş acaba? Şu anda kuş yok damda. Havaya bakayım, havada mı? Havada da yok. Neyse biraz sonra videoyu sonlandırdığımda bir arkadaşıma sorurum o kuşa ne oldu diye. Şöyle arkadaşlar kuşları güzel bir şekilde görüntüleyeyim sizlere. Beyazımız da burada. Kuşlar arkadaşlar bu arada maşallah demeyi unutmayın. Bayağı bir açılmışlar, bayağı bir saçılmışlar kuşlar. Umarım nazar değmez. Şöyle kaçağı bir daha çekeyim mi size? Hayır ya, bunun gelme gönlü yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kuşları bir defa daha havalandıralım. Ondan sonra video burada sonlandırayım. Dediğim gibi bu kuşun gelmeye gönlü yok. Gelmesin de boş ver, biz kuşlarımızı uçuralım. Hey maşallah. Bu kuşun gelmeye gönlü yok. Gelmesin. Biz bizimkilere bakalım. Ey maşallah maşallah, savaşlara bak. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu da burada sonlandırayım. Çünkü hava güneşli olmasına bakmayın arkadaşlar. Hava burada buz gibi. Ee, bir elimde telefon tutuyorum. Diğer elimde şu anda üşümesin diye cebime koydum arkadaşlar. Bugünlük videomuz da böyle olsun. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese sağlıklı günler dilerim arkadaşlar.